Merhaba arkadaşlar, bugün Game Corner'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda bir konuğumuz var. E, oyun sandalından Batuhan Sefer yanımızda.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün Skywars oynayacağız.
Ne haber Berkant?
İyiyiz abi, sen ne, sen ne yapıyorsun? Oralarda hava, havalar nasıl?
İyiyim ben de. <laughs> İyi havalar çok iyi.
Çok uzaktayız da.
Müthiş hava var burada. Çok uzaktayız ya. Aramızda bir mahalle var sadece. Çok uzağız.
Aynen abi.
<laughs> Arkadaşlar benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun Sandalı. Berkant'la videolar çekiyoruz her zaman. Çok beğeniliyor da bence.
Aynen.
Yani ben beğeniyorum bir kere. Güzel videolar.
Bence. Abi neredesin?
Neredesin Beko? Neredesin? Neredesin?
Abi benim yanımda Bekolol diye biri var.
Berko. Ya buluruz birbirimizi. Sorun yok.
Aa, şu yanımda ise burada mavili mavi siyahlı birisi var ya.
Kim?
Bilmiyorum ki.
Ben bir dakika geliyorum bekle.
Abi bir dakika.
<laughs> Pardon abi geldim. Sorun olmaz herhalde.
Hayır ya, sorun.
Çıktı bana el, e, demir kılıç çıktı.
Bana da istiyorsun e, Diamond Helmet var, istiyor musun?
Ne var?
Diamond kafalık.
Yani yan yana olsak isterdim. Çünkü şu an bende sadece elmas pantolon var. Çok fakirim.
Ben ben yine de bir alayım. Belki buluşuruz bir yerde.
Ben ümitliyim. Buluşacağız. Buluşacağız.
Kılıcın var mı?
Buluşmazsak. Kılıcım, demir kılıç var hem de.
Hı, bende de.
Yayım da var, okum da var. Oh. Ya bak şimdi nasıl düşecek benim yanımdaki. Beni çeksen şimdi çok düş bir düş bir bir düş bir öl bir öldü.
Kim bu?
Öldürdüm ben abi. Güzel başladım game'e yani. Güzel bir zırh da çıkardım. Oh çok güzel zırh.
Lan ne oluyor?
Vallahi güzel zırh. Oh canım hadi. <laughs> Öldün mü?
Yo.
Ha yaşıyor musun?
Evet.
Korktum lan. Sesin gelmemeye başladı. Sen de bir düş.
Abi neredesin sen ya?
Düş düşersin böyle. İki kişi öldürdüm burada <laughs> biliyor musun? Adam öldürmekten bıktım. Bıktım la. Bıktım. Vallahi aha. Sen de bir düş.
Düştü. O adam da düştü. Herkesi düşürdüm. Vallahi üç kişi öldürdüm. Bu el.
Öyle olsun.
Aa, bunu da ben öldürdüm.
Sen öldürdün fakat sayılmadı.
Şimdi ben de ölmeyeyim. Efendim?
Sen öldürdün fakat sayılmadı diyorum.
Aynen. İki tanesi sayıldı, bu sayılmadı.
Ben yol yaparım da şu bir kartopu atar biter.
Aynen aynen. Ah, bu kadar. Bunu istiyorum. Full elmas setim.
Oo. Ben o zaman bir bırakayım onu.
Neredesin Berkant? Berkant göremiyorum seni. Ben küçük bir adacıktayım. Aha. Aa, düştü. <laughs> Mal. Sen mi kartopu attın? Hayır. Ah ah. Düşme düşme. Ana. Vay deliye bak. Ana vallahi deli.
Neredesin abi sen ya?
Düşüyordum az kalsın. Arkamı kapattım. Sen, sen mi bana kartopu atıyorsun be? Sen mi lan bana kartopu atan? Bir Ender Pearl olsa araya bir gelirdim. Feleğini şaşırırdım ama. Ender Pearl yok.
Neredesin sen ya? Şu an biri yol ortaya yol yaptı ve gitti.
Keşke bilsem. Ne?
Şu an birisi ortaya yol yaptı. Furkan altmış yetmiş iki galiba. Bunu görüyor musun?
Benim yolum cobblestone'dan. Görür.
Cobblestone'da bir kumlu yol var burada, görüyor musun?
Kumlu. İki tane. Bende çok kumlu yol var. Dö- dört tane. Aha, görüyorum bir tane kumlu yol bitirilmiş. Hani orta, ortanın yanındaki adaya gitmiş o, o kumlu yol.
Evet.
Onu görüyorum.
Onu ben de görüyorum.
O zaman yakınız. Düşürme beni. Beni düşürme. Beni düşürme. Beni düşürme. Düşmeyeceğim abi. Düşmeyeceğim. Bu eli kazanacağım. Bunu kazanacağım. Çok iddialıyım. Full diamond setim la. Kazanamazsam çüş. Artık.
Nerede bu ya? Yaşıyorum.
Düştüm. Püh.
Şurada.
Düştüm vallahi düştüm.
Yazık abi.
Bibi yazdı bana. Bibi yazdı. <laughs> Seni izliyorum abi. O tamam tamam, çok kötü zırhım var. Çok kötü.
Aynen.
<laughs> Ortaya gidersen anında ölürsün söyleyeyim.
Çok kötü.
Ama bir risk al, buraya gel. Küçük adacığa gel.
Onu yapacağım.
Ama yayı var, yayı var. Yanındakinin Bekolol. Aa, adı Be onun da Beko.
Aynen.
Aa, düşürürse senin çok kötü olacak ama. Vallahi kötü olacak. Üf, yok yok bakmıyor, git.
Ne zarar.
Ben bakıyorum bakıyorum. Görmedi. Heh, bu deli, bu mal. Bu mal abi, git. Bakmıyor, tamamdır. Çok iyi. Çok iyi.
Ortada söyleyeyim sana neler var. Team var.
Tim mi?
Vallahi. Aa, team miler? Bilmiyorum ki, yan yana. Aa, team değiller. Furkan. Furkan düştü. Furkan düştü. Arda Bilik ve sen. Ve bir yanındaki. Oh my goodness. Çok güzel maç. Abi bence yol başla yapmaya ortaya. Çünkü gitmen lazım ortaya.
Tamam yapacağım da. Diğeri nerede? Aa şurada.
Diğeri enchant basıyor.
İsmini gördüm. İsmini gördüm. Oo uzakta ya.
Çok uzakta ya. Sen git bir, ben bakıyorum geliyor mu ama yukarı çıktı. Abi bu beni burada düşürdü. Seni gittim manyak. Küfür ettirme beni şimdi. Yayındayız. Mülahim modunu mu indirsem?
Osman tamam.
Ah düştüm. Zaten düşmüştüm.
Abi geldi.
Geziyor. O geldi geldi. Ana özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Öldür onu öldür. Ah be.
Öldüm abi.
Çık ya, bir tane daha gireriz el.
Önemli değil ya. Son üçe kaldık.
Yok zar iyi oynadın.
Şimdi
İkinci olması lazım. Birinci sıra ikilik.
tamam girdim.
Üçlük. Abi Taj Dünya.
Taj Dünya o yeni map.
Yeni map. Ben vallahi ilk defa oynamıyorum bu map'te ama çok güzel bir map. Vallahi güzel. Bir ke Abi aynı skin. Seninle aynı skin.
Lan skinimi çalmış.
Skinini çalmış. Ana. Süper Kid. Skinini çalmış senin abi. Bence buna ban at. Report Super Kid iki bin on iki yaz. Slash report Super Kid iki bin on iki yaz, bunu reportla bence.
Boş ver ya.
Tomon benim skinimi niye alıyorsun? Aa bir de senin benim skinimi niye alıyorsun diyor. Bence bunu banlamanın zamanı geldi. Yomon Skype var mı? Lan sen almışsın.
Yürü git lan.
Ana. Abi skinini çalmış. Bence onu reportla. Report.
Sen reportla.
Ben bir kere daha gel. Şimdi ben reportlamayayım ya. Sevmiyorum, sonra kötü olacak istatistikler, reportlanmış bir yerini istemiyorum. Boşver ki reportlama.
Aa, bu dünya nasıl ya?
Tamam. Seni şimdi karışacağım ben la. O adamı göreceğim, sen sanacağım, vurmayacağım.
Ben o ben o adamı görüyorum.
Öleceğim.
İki yanımda.
Ben göremiyorum.
İki yanımda. İki sol yanımda.
Abi ben çok karışacağım ya. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Oo,
Güzel item çıktı bana sana.
güzel.
Bu çok iyi map. Beğendin mi map'i?
İyidir.
Ha, idare eder diyorsun. O kadar da güzel değil yani, abartılacak bir şey yok.
Ben, ben ilk defa oynuyorum abi. Ee, üç tane e, şey var değil mi?
Aşağıda bir tane var.
Oo abi bana çok güzel çıktı ya.
Bana bana elmas kılıç yapabiliyorum. Yapacağım da. Hani yapabiliyorum ya.
Nerede ya?
Yok. Ama yapacağım.
Aşağıda mı? Ha şurada.
Aynen aynen. Bulursun sen.
Buldum buldum.
Helal. Orada bir tane yap.
Abi tam enchant bak basmak içinim ya.
Ben vallahi hiç enchantlık değilim.
kırk sekiz tane yetenek gücüne mi?
Ben böyle çöpe atmalıyım. Çöpe atmalıyım ben bugün. Ya benim niye mouse'um bu kadar takılıyor? Mousepad de yok. Yeni mousepad alacağım. Sıkıldım. Elmas kılıç var. Güzel. Sen Furkan. Ver Furkan. Gel buraya. Seni böyle bir kartopu atayım sana, böyle bir canın gitsin. Ama sen bakmıyorken sana yol mu yapsam? Furkan. Oh düşmedi, az kalsın düşüyordu.
Ya sen şuradasın galiba. Sen mi kartopu atmıştın şunu? Ee, deri şeyi var.
Furkan'a.
Yukarı mı biniyorsun?
Hayır. Değilim o.
Aa, sen, sen değil misin?
Yukarı pineni görüyorum. Çok uzağız.
Çok.
Furkan düş Furkan. Ah Furkan düşmedi Furkan.
Oo, ortada savaş var lan.
Düşürdüm Furkan'ı. Bay bay Furkan.
Sen mi düşürdün?
Vallahi ben düşürdüm.
E buradasın işte. Bir baksana.
Ha senin skin öldü. Senin senin aynı skin olan.
Aynen burada lav var. Ben onun hemen yanındayım. Baksana.
Değilsin yanımda. O yukarı çıkanı ben gördüm.
Yo o değil.
Elmas setli görüyor musun? Elmas ayakkabısı var. Elmas chestplate'i.
Evet şu.
Anar Samadov bir adı.
Evet. Yanımda.
Aa, ben onu, ben onun yanındakindeyim.
E tamam işte. Ben de onu diyorum.
Öyle desene. Ben nerede yukarı çıkayım la? Sen diyorsun yukarı çıkıyorsun.
Ya burada birisi sanki şey koyuyordu.
Bak görüyor musun beni? Ben seni görüyorum.
Görüyorum görüyorum.
Heh. Gel buna baskı yapak. Benim zırhım bok gibi çünkü. Bok, bok gibi. Bu, bu beni kesin öldürür.
Niye?
Baksana bir zırhına. Bir kar topu atayım böyle, belki bir şey olur.
Allah büyüktür. <laughs> Ah, Golden Apple atıyordum adama. Ah, sana geliyor. Sana geliyor arkadan.
Gördüm gördüm.
Dikkat et ona. Ben bunu nasıl alacağım? <laughs> Ah, böyle işi seveyim ya. Böyle işi seveyim. Şimdi düşeceğim.
Aa, salak herif.
Bak buna bak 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 bak.
Nasıl?
O bakışlarını severim sen. Bak bak.
Ne yapıyor bu?
Abi biraz. Abi ben Anar Samadov'a gidiyorum. Adını seveyim. Adın kadar kötü oyuncu musun?
Gördü seni.
Adın kadar kötü oyuncu musun acaba?
Abi ne bu ya?
Bunu görmenin tam zamanı. Şuraya bir düşmedim. Ben gidemiyorum buna. <laughs> Gidemiyorum. Vallahi bitirdim yolu. Bitirdim yolu, gidiyorum şu an. Adamı attım, aşağı attım.
Helal olsun, gel şimdi bana.
Anar Samadov gitti, Anar Samadov.
Bir dakika bir dakika. Şey atacağım sana.
Şapka var mı? Bende varmış. Şapka diyorum, kafalık. Şapka nedir lan? Şimdi düşersem ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Billahi ağlayacağım. Korusana beni biraz.
Bir dakika. Hmm.
Lütfen düşmeyeyim. Lütfen düşmeyeyim. Vardım.
Gel gel.
Lütfen.
Vurmayacağım.
Oh be. Oh be. Abi varsa yedek zırh lütfen ver.
Var var vardı vardı bir yerlerde.
Çok bok gibi zırh. Chestplate buldum. Çok güzel.
Chestplate vardı zaten. Hem de demirdi.
Oh be. Şükür zırh biraz düzeldi. Ah, bunu gel alalım la. Bu biraz mala benziyor. Ona. Ad gördüm sanki. Gel lan buraya. Çok kolay ki bu. Taş kılıcı var. Taş kılıcı var. Sen bir de alamıyor musun bunu? Yazıklar olsun. Ben elmas kılıçlıyı aldım. Full elmas setti ya. Bak şimdi düşecek. Bak bak. Çok güzel düşecek. Korkmayacaksın. Bu kadar abi. Bu, bu. Bibi. Bibi. Ben ama iki... Ben öldürdüm o adamı. Üç kişi kaldık abi. Ne yapacağız? Ben giderim o adaya. Belki bir şey bırakmışlardır. Ah, ayakkabım yoktu, alayım.
Ayakkabı burada da vardı, deri.
Baksana bir setime bak. Baksana bir setime ya. Böyle sete ben sıçayım ya. Setimi setimi seveyim. Bir şey de yok.
Bende, bende iki diamond var.
Bende sıfır diamond. Bir Ortaya. Ana.
Ortaya mı?
Beni geri attı la. F P S droplandı. Drop drop F P S drop.
Ha diğeri nerede?
Ortada.
Ben göremiyorum. Ender gözü attım.
Ben git. Kim?
Ben. Bak vurmayasın.
Ha gördüm seni. Tomon. Tomon.
Ne vuruyor? Ah.
Ne oldu?
Vuruyor bana.
Ben sana vurmuyorum ki.
Tam diğeri vurdu ya.
Bu ben değilim abi. Savaşıyorum şu an onunla.
Ben sen var vurdun zannettim.
Öldüm lan.
Neyse Yavuz açık ya. Arkadaşlar burada yayınımızı bitiriyoruz.
Sekizde girsene.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.